Evet, geçmiş olsun, sizi tanıyalım.
Ben İbrahim Bayrak.
Kaç yaşındayız?
72 yaşındayım.
Evet, engellisiniz.
Engelliyim. İki ayağım yok.
Şu an ASKİ işletmenin önündeyiz.
Bu şu an ASKİ'ye gelmemin sebebi ASKİ bana sebepsiz yere icraya vermiş. Anne ve babamın abonelikleri yüzünden zamanında onlar yatırmamış veya sonradan 18 sene oldu, 10 sene oldu annem ve babam öleli.
Neden dolayı icraya?
Bunların kalan borçları mı vardı artık neyse, bize bildirim yapılmadan direkt icraya verildik.
Kaç para borç toplam?
Toplam borç annemin 1000 kusur idi, babamın da 1800-1900 falan.
Anladım.
Hakkıma düşen parayı yatırmak istedim. Fakat ASKİ kabul etmedi. Tamamen paranın tamamını istiyor. Halbuki biz 8 mirasçıyız.
Sekizinize de geldi mi icra?
Geldi.
Anladım. Tamam, peki, teşekkür ederim.